Odamızdan çıktık. Evet, El Nido'da ikinci gün. Aslında birinci gün gibi bir şey de diyebiliriz. Çünkü dün yoldan geldik falan dinlenerek.
Evet.
Yine de ufak tefek de keşiflerde bulunduk.
Evet.
Otelimizin içi.
O, otelde insanlar yüzüyor.
Evet. İçecekler yine. Hoş geldin ikramları.
Otele gelen insanlar için her gün yeni konuklar ekleniyor.
Evet. Alışveriş yeri bile var eğer bir eksiğiniz varsa tamam. Motorumuza doğru gidiyoruz. Bugün de keşifli bir gün olacak. Las Cabanas'a gideceğiz.
Otelin aynı zamanda servisi de var aslında. Servisini biz kullanmıyoruz çünkü motor kiraladık.
Açık otelimiz.
Motorumuzu aralım. Araya bir yere sıkıştırmışlar.
Otelimiz ve doğası. Önünden böyle bir yol geçiyor ama gayet sakin. Yeşillikli. Kuş seslerini şu an bile duyabiliyoruz. Hele odadan muhteşem duyuluyor. Deniz de motoru çıkarmaya çalışıyor. Sanırım hazırız. Bye. Yeni motorumuzda telefon tutucu da var.
Diğerlerinde yoktu. Gerçi haritaya ihtiyaç yok da. Çünkü bir Adanalı haritaya ihtiyaç duymaz. <laughs>
Kendince işte komiklikler, şakalar.
Şükrü sollamam lazım.
Çekiyor.
Evet. Yol kenarı sebzecisine geldik. Aa, biberler.
Yemek var mı acaba?
Soğan. Sarımsak. Ben muz alabilirim ya.
Yaptırma Teşekkür gibi.
Hello. How much this banana? 5 kilo. 5. Okay. Kilosu 50 pesoymuş.
Evet. Kilo almayacağız ki.
Hani
Kilo alırsak nereye koyacağız?
yarım kilo alalım.
Şunlardan kızartıyorlar bunları.
Bamya mı? Bamya değil.
Baksana börülce onlar ya. Alalım mı bir tane muz?
Yemek yok. Alalım.
Yemeğini.
Bir tane salkım al bakayım. Bakayım 10 tane falan var.
Hı. Bu iyi.
Kaç kilo? 23, okey. Yarım kilo geldi.
Yarım kilo muz aldım.
Şeyde kalsaydık yani Airbnb evinde falan kalsaydık buradan sebze mebze alırdın sen, pişirirdin.
Denerdim ben kesin.
Şunlar acı mı acaba? Is that hot or sweetie? Hot or sweet? Pepper. Pepper. Ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Hadi köprünün çıkışında görüşürüz. Biraz muz ve biber aldık. Burada bibere ve acıya ihtiyaç duyuyoruz. Coron'da acılı lezzetler vardı ama gerçi Elnido'da çok sokak lezzeti yemedik yani dışarıda bir şeyler yemedik. Yani burada henüz acıyla karşılaşmadık. Dün pizzacıda da sorduk. Acı yağ vardı ama yine de bizi tatmin eden bir acı değildi. O yüzden ben biber aldık. Biber burada pahalı muhtemelen. Çünkü 3 tane bibere 5 peso istediler. O yüzden yemeklerde biber yok herhalde.
2,5 TL. Motorla giderken haritamızı kapatmıştık. Çok da geçmişiz sanırım. Nacpan Beach'in yol ayrımını. Şimdi Duli Beach'in yol ayrımına gelince gördük. Ya Duli Beach de tabii Nacpan Beach'in biraz daha ilerisinde. Yani orası da güzel olabilir. Tekrar geri dönmeyelim bence.
Duli'de yemek gibi şeyleri gösteriyor da ileride biraz daha Degmay var.
Oo, çok güzelmiş. Dagmar Beach.
Degmay güzel. Şimdi diğerini açıyorum.
Duli Beach mi? Yani buralar çok ıssız, çok şöyle el değmemiş köyler gibi. Bizim Karadeniz'in köyleri vardır ya. Özellikle ben anne tarafım Zonguldaklı olduğu için Ereğli'nin köylerine benzettim birazcık. <laughs> Ama yol kenarında olan her evin bahçesinde mutlaka bir satış yeri var. Yani ya meyve satıyorlar ya Duli Beach de güzel, evet.
Tamam, bunu işte böyle. Hadi gidelim.
Mutlaka bir satacak bir şeyler bulmuşlar ya çerez.
Beğenmezsek bir saat sonra Nacpan'a geçeriz.
Evet, hadi gidelim bakalım. Evet, şimdi Duli Beach'e geldik. Yani Nacpan Beach'i yanlışlıkla geçmişiz. Haberimiz yoktu. Hello.
Surfing for you?
No. Thanks.
Hello, sir. Surfing, sir? The beer's cold.
Hello.
Alright.
Evet. Dünkü gittiğimiz Lio Beach'ten daha sakin. Evet. Burada bir şeyler yeme içmek için yerler de var. Ama insanlar denize girebiliyor mu bilmiyorum. Şurada birkaç kişi giriyor sanki, yüzüyor sanki. Evet. Buranın havasından mı, rüzgarından mı bilmiyorum. Bayağı dalgalı. Dün de çok dalgalıydı Lio Beach. Yani motorla buraya yaklaşık bir yarım saatte falan geldik. Buraya gelmek için başka tuk-tuk kiralayabilirsiniz ama ne kadara getirir bilmiyorum. Biz günlüğü 450 pezodan motor kiraladık. Yani eğer scooter kullanmışsanız çok rahatlıkla sürersiniz. Son belki yer yer 1 kilometre falan belki toprak bir yoldu. Geri kalan hepsi beton dökmüşler. Yollar güzeldi yani. Sürmesi de bayağı zevkli ve eğlenceliydi.
Deniz sörf yapmak istedi. Şimdi sörf kiralamaya gidiyoruz.
<laughs> Sörf tahtalarına bakıyorum.
Sanki biraz tam hazır değil gibi. Sanki böyle yan çizmeye hazırmış gibi ama bakalım. O ince, o biraz profesyoneller için. Sen daha kalınları al.
Bu iyi gibi sanki ha.
Yes, sir.
I am newbie.
Oh,
Which you prefer?
Hi.
Which board you prefer? Welcome. <laughs>
yes.
Hi.
Hello po.
Şurada beach'te oturup yemek yerken yapanları izledi. Herhalde nasıl yapıldığını öğrenmiştir o sırada.
Mavi yönü.
Tamam.
Ayağımı bağlamak için bunu verdiler bana.
Cırtları iyi mi kontrol etseydin?
İyi ya. İyi iyi.
Eski yelkencilerden kim kaldı be? Yelkenden bu arada terfi etti. O biraz bozuk galiba.
Biraz kötü gibi sanki ama.
Sen halledersin ya, ben sana güveniyorum.
Ha?
Wait, sir, because your fish sometimes it's not good for fix. Yeah, because easy.
Ha?
If you catch the wave and then if you ride that one, it's minus already.
Ha. Yeah.
I have a good leash here.
Okay.
Değiştiriyorlar. Zaten ben anlamıştım hiç bir tuhaflık olduğunu.
Bana bir şey olmaz ben.
This one.
Çatapatla sıkıştıracaklar onu.
Thanks buddy.
Mel, pahingunting ka, Mel. Gunting, gunting. Gunting.
Sana bunu veriyorum. Bunu da veriyorum. Bunu tam tutmayı beceremiyorum. Sanırım bununla yürümüyor. Böyle tutuyor. Heh.
Uuu, çok havalı oldun aşkım.
Bir de bunu böyle arkaya tutmam lazım. Evet. Adanalı sörfçü. El Nido'da sörf yapacak şimdi. <laughs> Hawaii sörfçüleri gibi. Bir saatmiş bak, saat 3:10 geçiyor, 4:10 geçe vereceğiz.
Saatim yok.
Aa, bir de yüzümü versem sana. Şimdi orada cebelleşirken düşebilir falan. Bir de ondan sonra onu çevirince.
Aşkım dikkatli ol, seni seviyorum.
He?
Dikkat et, seni seviyorum. Gel bir son kez öpüşelim.
Ben de seni seviyorum, hadi. Görüşürüz. Gitmek var dönmek yok. <laughs>
Dikkat et kendine. Burada deniz de böyle aşırı dalgalı. Zaten hep sörf yapanlar var etrafta. Bayağı sığ. Biraz da serinledi ya. Güneş bulutların ardına saklandı. Şöyle ileride birazcık gösteriyor kendini. Sahilimiz böyle. O da gidiyor. Ben daha gidemiyorum. Su çok hareketli ya. Şile denizi gibi. <laughs> Benzettiğim yere bak. Ama gerçekten dalgadan sonra alttaki kumları götürüyor. Bye. Daha var. 10 geçe mi almıştın? Daha 4'e 10 var. 20 dakikam var.
Aa, ben çok falan şey gittim ya.
Çok güzel gittin. Son anda biriyle çarpıştınız ya.
Evet.
Hadi devam et. İşte bu.
Tamam, o git geldi, gidelim.
Oldu.
Oldu oldu.
Daha demin sörf yaptım. Çok eğlenceliydi ama çok da zordu yani. Dalgaları ayarlamak, sörf tahtasının üzerinde durmak. Ondan sonra her şeyi geçtim. Uygun dalga bulana kadar o dalgaların karşısında durabilmek çok zor. Yani benim için ilk defa yapmış olduğum bir deneyim oldu. Oldukça zevk aldım. Eşim de, canım eşim de bana yardımcı oldu fotoğraflarda. <laughs>
<laughs> İzlemek de çok keyifliydi ama. Hatta bana da yaptırmaya çalıştım.
Evet.
Tabii ayağa kalkamadım ama yatarak da yapmak eğlenceli.
Ya bir ara tam güzel bir dalgaya bindim. Ondan sonra tam giderken başka bir boardla çarpıştık. O çok kötü oldu. Tabii biz yeni başlayanlar olarak kıyılarda yapıyoruz tabii. İleriki daha uzaklarda daha büyük dalgalar var. Oraya daha profesyoneller yapabiliyor, gidebiliyor. Ben oraya gitmek gözüm kesmedi. Benim oraya gitmek gözüm kesmedi yani.
Evet, beach değiştireceğiz. Hazırlıklarımı yapıyorum ben.
Biraz da Nacpan Beach'e gidelim dedik. Orayı da bir görelim bakalım.
Çünkü burada batı tarafında bir tepe var. Güneş artık tepenin arkasında kalacak. Serin olacak.
Evet. Gerçi havada bulutlu ama
Güneşi karşımızdan batıralım dedik.
biraz da Nacpan Beach'te görelim bakalım nasılmış oralar. Değil mi?
Aynen. Asıl amacımız da orasıydı zaten. Yolu kaçırınca buraya geldik ama iyi ki de gelmişiz.
Evet.
Burayı da görmüş olduk.
Aynen, burayı görmesek içimizde kalırdı yani. Ya fiyatlar konusuna gelecek olursak bir hamburger 300 peso. Makarna 260 peso. Su 100 peso. Şişe su 1 litrelik. Ondan sonra patates kızartması 260 peso. Bu civarlarda. Biranın tanesi 130 peso. Bu civarlarda fiyatlar. Yani hemen hemen gene Türkiye'den ucuz ama gene Türkiye'ye yakın fiyat.
Tabii. Hayır canım, Türkiye'de böyle bir beach'e gitsen hamburgeri 500 liraya falan yersin.
Yani şu an evet.
Yani geçen sene biz Asos'ta yedik Kadırga Koyu'nda hamburger. O zaman 300 liraydı bir hamburger.
300 mü 500 mü öyle bir şeydi sanki.
Evet. Şimdi daha pahalı.
Evet evet.
Kaldı ki yani bangır bangır dinlemek istemediğin müzik sesleri yok. Etrafta görmek istemediğin görüntüler yok.
Herkes kendi halinde.
Gayet nezih ve kendi halinde. Çok güzel.
Evet. Evet. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, daha demin Duli Beach'teydik. Orada surf yaptık biraz. Şimdi Nacpan Beach'e geldik. Burada gün batımı daha iyi oldu söyleniyor. Ama bakalım gün batımı gerçekten güzel mi? Biraz yürüyüp
Çok güzel.
gezeceğiz. Nispeten Duli Beach'e göre dalgalar daha az. Burası sanki daha yüzülebilir bir denizi var. Yani burada surf yapanlar yok. Gördüğüm kadarıyla hiç surf yapan görmedim. Göremiyorum yani. Hiç surf yapan göremiyorum. Evet. Evet, kendi başlarına voleybol oynayan gençler.
No.
Hello. Burada bir tane domuz çıktı karşımıza. Domuz biraz herhalde onu çekmemizden rahatsız oldu. <laughs> Yani biz tabii Türkiye'de bu domuza çok rastlamadığımız için domuz gel. Belki meyve vermem lazımdır. Ha? Domuza bir muz mu versem acaba? Al. Gel koçum. Al. Al. Ha.
Ne veriyorsun?
Al. Koçum bak sen şundan anlarsın. Gel.
O ne?
Al. Al. Al al. Koçum. Al.
Aşkım o Türkçe bilmiyor mu?
Bak. Muz verdim. Muz verdim. Muzu yedi.
Bak yine istiyor.
Yine mi istiyorsun? Yine mi istiyorsun? Al o zaman. Tamam. Vereyim mi bir tane muzumuzu? Muz mu istiyorsun? He? Tamam, birazını ben yiyeceğim, birazını sen ye o zaman. Tamam, dur. Al. Al.
Ya çok uzağa koydun alamıyor.
Ha. Alıyorum işte diyor. Kumlu mumlu yedi muzu. Kumlu mumlu yedi.
Hadi gidelim.
Vallahi kum. Verdiğim muzu kumuyla yedi. Ama yarısını da ben yedim.
Ne yapacaktı? Denize götürüp yıkayacak mıydı?
Yarım kilosuna ben 25 peso verdim bunu. O yüzden hepsini paylaşamam. <laughs> Ama bak burada günaydınlık şey olsaydı, hava bulutsuz olsaydı çok güzel bir gün batımı gözükebilirdi belki.
Evet arkadaşlar. <laughs> Evet, El Nido şehir merkezine, town'a geldik yani. Burada gece hayatı çok güzel. Bangır bangır yeme içme yerleri de bol bol.
Bol bol.
İstediğinizi yiyebilirsiniz. Turkish pizza bile var.
Göster. Baba.
Baba Street. Biz bir yere girdik.
Biz hem Japon hem de İtalyan mutfağı yapan bir yere gittik.
Evet yani.
Aslında ben sushi ramen falan düşünüyordum ama yine İtalyan lezzetleri beni cezbetti ve pizza ve makarna olarak tercihimizi kullandık.
Evet, makarna. Ben de pizza yedim, evet.
Asla pişman olmadım. Çok lezzetliydi yemeğim.
Ya ben burada biraz lezzet olmadığı için buralarda ben biraz karnımı doyurmak güdüs.
Ya işini şansa bırakmak istemiyor.
Evet evet.
<laughs>
Aşkım bak Nutella falan var. Yer misin?
Ya kokusu gelmiyor, ben istemedim.
Ne bileyim krep.
Aşkım bana tatlı ısmarlayacak.
Tatlı ısmarlayacağım da sen seç bakalım.
Ben seçersem.
Seçersen.
Neyse, sonuç olarak El Nido Coron'a göre çok hareketli ve çeşitliliğin daha bol olduğu bir yer.
Evet.
Ayrıyeten bir de trafiğe kapalı bir caddesi var. O caddede yürümek, etrafı keşfetmek keyifli.
Evet, burada herkes yürüyor.
Ama şu an çekim yaparken en kötü alana denk geldik sanırım. Yoksa daha renkli, ışıklı, hareketli yerler var.
Evet, durdurayım. Biraz ileride tek. Şurada da karaoke yapıyorlar.
İçeride ha.
Şurada da sanatçı var. Burada da karaoke yapıyorlar. <laughs> Herkesin sesi muhteşem.
Ama çok enteresan, burada da karaoke bara gitmeye gerek yok. Bazen sokaklarda, marketlerde müzik dinleyen insanlar da sanki canlı bir müzik dinliyormuş gibi dinliyorlar.
Evet.
Buradaki şarkılarda bir gariplik var.
Kalitesiz müzik. Ha, Turkish pizza.
<laughs>
Sordum sahibi Türk mü dedim, yok İsrailliymiş. Tatlı bir şeyler bakıyorum aşkım sana. Yani güzel barlar da var. Herkesin eğlence zevkine uygun eğlence mekanı var bence. Amigos. Aşkım senin sanki enerjin varmış gibi. Daha demin enerjim yok diyordun.
Yemeği yedikten sonra kendime geldim.
Tayı masajı. Burada da tayı.
Ayak masajı.
Burada tayı masajı burada da 700.
Bak içeride insanlar masaj yaptırıyor, ayak masajı falan.
Manikür, pedikür falan çok ucuz ya burada. Ama ben hayatımda hiç yaptırmadım. Yaptırmam da mikrop kaparım. Manikür çok tehlikeli bir şey.
Çok haklısın aşkım. Neydi? Tiyatro kafe miydi? Art kafe. Art kafe şarkıları güzeldi.
Ha ya evet, aşağıda Art Cafe diye bir yer vardı.
Geride mi?
Yemekleri ilgimizi çekmediği için girmedik ama girsek de olurmuş. Orada da pizza ve makarna vardı. Ay burada tayı masajı 1000 peso. Var ya, en pahalısı o. Yine şeyde Mad Monkey'de tayı masajı 700 ya da 800 peso.
İçerisi nasıl? Biraz boş.
Kumsalda insanlar galiba.
Evet, aşkımın canı tatlı çektiği için
Pang umaga lang naman talaga yan siya.
Hiniram pa lang namin ng panggabi for temporary.
krepçiye geldik. Krep.
Evet, krep.
Kasi akala namin lagi kami busy. Simula nagpasok sa atin na Ate Janet ng panggabi, hindi na kami busy.
Ne kadar verdik?
160 peso.
Herhalde onun gibi bir şey.
22.
Hindi, 24, 22, 21, 20 ganun.
Hindi kami bumaba sa 20.
Değil mi?
Uy, meron din. 18 din tayo.
Menü de bu şekilde.
Ha? Hindi, pag dito kami, hindi kami na ni.
18. Ah, pag dito ako, oo.
Ekstra isterseniz.
Pag kami lang ni Miss, mas 18, makakaipon kami.
Kendi dillerinde konuşuyorlar.
Evet, Tagalogca.
Uy, naka 14 kayo.
Hindi kasi nga, di ba tinapal mo yung 3,000?
Bak, peanut butter dedikleri bu işte.
Peanut butter.
Aha.
Fıstık ezmesi.
Evet.
Yummy.
Heh.
Azıcık koydum aşkım sana.
Onu dağıtacak şimdi bir şey.
Fıstık ezmesi.
Ari na lang, sahod na din.
Türkiye'de de yapmıyorlar mı böyle şeyler ya? Ha?
Yapıyorlar.
Türkiye'de de yapıyorlar bence.
Türkiye'de hiç ilgimi çekmiyor.
Ama burada ilgini çek. Hadi görüşürüz.
Bye.